Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Top'ta Shen oynuyoruz. Shen videosu çok çekmek istiyordum. Bakın şimdi Jax alacaktım da tank lazım takıma. Shen aldım. Trollemeyelim dedim. Ee, bu arada bu maçı kazanırsak direkt plate geçiyoruz. Umarım kazanırız. Karşımızda Akali var. Derecesiz gümüş, derecesiz plat gümüş. Bizim takım full gold. Bilmiyorum, umarım kazanırız. Yani karşı takım full derecesiz Smurf da olabilir. Eğer video beğenirseniz like, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Umarım bu maçı kazanırsak. Bu arada e, bu maçı kazandık. Artık plata geçtik. Şurada köşelerde bir yerde artık yani plattan elmasa kadar ne kadar win aldık, ne kadar loss aldık onları da yazmak istiyorum. Jax alsaydım orada döverdim çok rahat. Yani tank oynayalım. R basalım takımımıza. Güzel olur yani. Güzel şeyler çek çıkar umarım. Bu arada her gün canlı yayın açmaya çalışıyorum ya. Elimden gelene kadar açmaya çalışıyorum ve Kick'te. Orada e, gelirseniz güzel olur. Oradan da takip edersiniz. Bir de son bir sorum var. Ee, çok görüntülenme, yani video güzel görüntülenme başlangıç olarak üç haftadır yapıyorum bunu. seksen, altmış, yani altmış ile hatta elli ile doksan arası izleniyor yani yirmi dört saatte. Evet, yani doksan seksen kişi izliyor. Like tuşuna da basarsanız çok güzel olur. Abone de olursanız o daha güzel olur. Gereksiz çok seviyorlar. Yani LoL'de, T R'de çok gereksiz chat yapıyorlar. Onlar gereksiz chat yapınca otomatik ben de yapıyorum.
Gölgelerin içinden.
Bana koyar mı bilmiyorum.
Tartışmasız.
Oh, o çıksaydım orada daha güzel olurdu. Ben yenileceğim canım, o da yenilecek. Bir level'e oynarsak güzel olur aslında. Büyüsü beni çok bozuyor. Sakin oynayalım, sıkıntı yok. Bana itecek orayı. W'm olsa dojlayacağım.
İşte gidiyorum.
Vuracak bana. W'su.
Dengeyi uygula.
<clears throat> Fa farm almak çok zor ya Shen'le kül altı yere. Kül altı. Tam güzel yerde durdu.
Bunu yapmalıyım.
Atma Q'yu. Keşke flash atsaydım kül altı.
Amaç aynı.
Flash atmadı ya, atmış. Bir kural mı var lan LoL'de amına koyayım? Adamlar iki üç kill alıyorlar. Direkt F F diyorlar. Ne saçma bir sistem ya, ne yapayım. Adamı al, kuleye vurdu hasar ama yetmemiş yani.
Adım atmaya dikkat et.
Şu Shen'le amına koyayım farm yapmak o kadar zor ki amına koyayım, yapamıyorum.
Hepsi birbirinden değersiz.
Q atacak güzel. Dojladık. Yani bana Shen aldıran sizin parmağınızı sikeyim ya.
Nereye?
Bir de sen de bizim mid ölüyor, Yasuo'muz önde. Adamın nasıl vuruşu varsa artık. Lane'de burada tutmak zorundayım biraz daha iyi.
Geçti.
Altı level olursam çok zor olacak.
Ben
Şimdi artık harita takibi yapmak lazım. Ya abi burada hasara bak kanka, taşak geçiyorsun sen benimle. Allah çarpsın. Bir direnci abanmam lazım, doğru. Dur.
bunu yapmalıyım.
Bir direnci yapmam lazım doğru. Şunu alıp şunu alıp çıkacağım direkt. Çelik yürek falan çıkamam.
Hepsi birbirinden değerli. Tartışmasız.
Şeyimiz yok. Takım ölmesin diye R atıp kaçarız. <coughs> Dive yiyeceğim. <coughs> W E Q nasıl çalışıyor? Armor niye vermiyor? Ben Shen'i çok bilmiyorum bu arada. Oynamıştım arkadaşım. Arkadaşlar oynattırmıştım onu bir ara. Oradan biliyorum. Çar kötü değil bu arada, güzel.
İşte
Artık gelsem mi kral ya? Valla. Neyse adam gidiyor Allah'tan.
durmadan
Keşke gelseydik kule altına gelse. Tamam aslında güzel başlamıştı ya.
adımlarına dikkat et.
Şu e, süremiz bitsin. Tamam bez attı. Bota bakalım.
Gölgelerin içinden.
T F attı maymun. Adamsın, iyi zamanlamada geldi aklına. iki sıfır bu. O yüzden yarrağı yiyorum ben. Farm çok iyi.
Amaçlarımız aynı doğrultuda.
Amına koyayım, aldığımız item, itemden sonra şey yaptı olduk ya.
İşte gidiyorum.
Daha rahat oldu şimdi. Yak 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 tak.
Tartışmasız.
Yoksa her yere totemlemiş orospu çocuğu.
Durmadan
Ulti atmadım. Ulti atsam öl ölmez, ölür.
adımlarına dikkat.
Yine. Oyun bitti ya galiba. Lose olacağız.
Şerefim için. Dengeyi iyi bırak. Çık çıkarmadan.
Adamın güzel gold'unu aldı. Artık ne alacağım da bilmiyorum ya. Bir item bitirelim bari.
Dengeyi
Arkamızı da bitirelim. Falan da var. Oraya oynarlar birlikte. Tamam aldılar ya. Çıkın ya. Bizde son vuruş nasıl atılır? Ah atamadım. Güzel. Gereksiz bir T P evet. Gere çok gereksiz bir T P. Ama yine olsun yani. Kazanalım net.
amaçlarımız aynı doğrultuda.
Tamam oğlum, sakin ol. Ben botu itemedim ki. Keşke R'm olsa daha güzel olurdu ya. <laughs> Bu takım taşıdı ama bak fark ettiyse sabrettim ben Q altına. Sabır, yani LoL'de sabır çok önemli. Eğer gergin sabırsız oynarsanız kazanamazsınız. Ve yani ben de R'limle takıma çok büyük destekler verdim. Talon'a sen oraya e, üç sıfır lan ne oluyor? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> üç sıfır mı? üç birdi Akali. Adama shotgun verdi. Nasıl yani? Para verdik, gold verdik, R atarak kazandırdık orayı. Ya ilk de kötü oynamam normal çünkü üstünlüğü bu bayağı aldı ve büyü direnci çeken, çekmeyi unutmuşum yani, sonradan fark ettim. Neyse, sıkıntı yok. Armor da alalım. Bir, şu iki tane birlikte bitirmek istiyorum. Solana'mız e, itemleri güzel, kötü değil. Şimdi hepsi A D, o yüzden şu ayakkabı alacağım. Çelik kaplamalı ayakkabısını alacağım. Ondan abanacağım. Zaten bu büyü direnci veriyor, can veriyor, çok güzel. Farmda bayağı diff yemem normal. Shen'de bir rahat rahat yapamıyorum. Bu kadar, gördünüz mü? Shen'in amacı zaten o. Lane'i kazanmanıza yani. Bunu... Oyun bu kadardı. Bu plata geçtiğim için bu video atmak zorundayım yani. Görün diye plata nasıl geçtik. Adamlar F F verdi. Çok kolay teslim oldular. Artı A F K'ları vardı. A D C'leri. Takımımıza buradan teşekkür ederek şu anları verebiliriz. Takım da taşıdı bize. Takımı da biz taşıdık. Yani birlikte birbirimizi taşıdık. Destek olduk. Şimdi plat dörde geçtik. Platta olduğumuz için artık bu plat her attığım maçı şurada göstergeye çıkartmak istiyorum. Kaç tane oyun kazandım, kaç tane oyun lose aldım. S Hastayım, çok konuşamıyorum, kusura bakmayın. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize yakın, bay bay.